Adam kız kardeşinin kolyesini takmasına yardım ederken kız kardeşinin kocası bunu görür ve eşinin kendisini aldattığını düşünür. Ertesi gün kadın eşine ikiz bebeklere hamile olduğunu söylemek ister. Ancak adam telefonu duygusuzca kapatır. Kadın kısa süre sonra eşinin başka bir kadınla birlikte olduğunu görerek ihaneti fark eder. Öfkesini kontrol ederek kayınvalidesinin doğum günü için eve gider. Kutlama sırasında kayınvalidesi onu soğuk bir tavırla karşılar ve hediye ettiği pahalı çantaya ucuz der. Kayınvalidesi ve kocası onu aşağılayarak buna layık olmadığını söyler. Kalbi kırılan kadın çocuklarını tek başına büyütmeye karar verir. Parti esnasında eşinin sevgilisi kadını gizlice havuza doğru çeker. Adam sevgilisini kurtarmak için havuza atlar fakat karısının düştüğünü fark etmez. Yanlış kişiyi kurtardığını anlayınca şaşırıp kalır. Sevgilisi kadının onu ittiğini iddia eder. Kimse kadına inanmaz. Adam öfkeyle eşinin yüzüne tokat atar. Görümcesi kardeşini kışkırtarak kadını evden kovar ve onu yere iter. Kadın çocuklarını kaybettiğinin bilincindedir ama kimse ona inanmaz. Doktora ulaşmaya çalışırken ailesi onu numara yapmakla suçlar. Adam ise eşini mantıksız davranmakla itham eder. Kadın hamile olduğunu açıklayacağı anda telefon çalar. Arayanın bir erkek olduğunu gören adam eşinin sevgilisi sandığı için telefonu parçalar. Bu olay kadının sabrının sınırını aşar. Bir zamanlar sevdiği adam şimdi yabancıdır. Ondan boşanmak istediğini söyler. Adam bunu sevgilisinden ayrılmasına bağlar ancak telefondaki kişinin kadının kardeşi olduğunu bilmez. Kadının kardeşi ablasının yaşadığı tüm aşağılanmalara şahit olur ve bunların hesabını sormaya karar verir. Peki kadın yaşadığı bu acıların ardından hak ettiği adaleti bulabilecek mi?